Son olarak da üreticinin devreye ters yani zıt bağlandığı durumu inceleyelim. Bu durumda bir öncekinde anlattığımız düz bağlı üreticinin tam tersi. Düz bağlı üreteç buradaki kopan elektronlara kinetik enerji kazandırdığı gibi devredeki fotoelektrik akımı da arttırıyordu. Zıt bağlı üreteç de buna aynen ters olarak kopan elektronların kinetik enerjilerini azaltır ve dolayısıyla da devredeki fotoelektrik akımın şiddetini de azaltır. Peki bunu nasıl yapar ona bakalım. Üreticinin eksisinden dolayı anot eksiyle, artısından dolayı da katot artıyla yüklenir. Işık düştüğünde yüzeyden kopan elektronlar anot yüzeyine doğru gitmek istediklerinde şöyle bir problem olur. Eksi yüklü bir cisim eksiyle yüklü plakaya gitmek istiyor. Eksi eksiyi iteceğinden dolayı bu elektronların sapması artacak. Oraya ulaşanların da kinetik enerjileri daha azalmış olacaktır. Burada olayın asıl durumunu anlatırsak gerçekleşen aslında şöyledir. Artıdan eksiye doğru olan elektrik alan, bilindiği gibi böyle bir elektrik alanının içerisinde kopan elektronlar elektrik alana ters yönde kuvvete maruz kalırlar. Bu kuvvette kopan elektronların kinetik enerjilerini azaltacak, daha çok sapmalarına sebep olacak ve dolayısıyla da anota ulaşan elektron sayısını azalttığından devredeki fotoelektrik akım da azalacaktır. Böyle azalmış bir akımı da galvanometre ile daha hassas ölçüm yapan bir aletle ölçmek mümkün. Şimdi bununla ilgili grafiğimizi inceleyelim. Grafiğimizin bu sağ taraftaki bölümünü zaten çizmiştik. Demiştik ki devrede hiçbir üreteç yoksa elde edilen akım I0 akımıdır. Devreye üreteç düz olarak bağlanırsa gerilim artırıldıkça akım artar ve belirli bir noktaya gelindiğinde artık doyma geriliminde I maksimum akımı elde edilebilir. Çünkü kopan tüm elektronlar artık anota ulaştırılmıştır demiştik. Şimdi de devreye zıt bağlı olan üreteç için sol, yani bu grafiğin sol tarafını çizmeye çalışacağız. Düz bağlı üreticinin potansiyel farkı pozitif, zıt bağlı üreticinin potansiyel farkı da negatif olarak grafiğin sol tarafına çizilmektedir. Biz üreteci ters olarak bağladığımızda kopan elektronların daha çok sapmasına sebep olacağı için biraz önce bir önceki slaytımıza geri dönelim. Örneğin üreticinin olmadığı durumda yüzeyden kopan bir elektron tam olarak sınırda bu anota çarpıyor olsun. Eğer üretici bu şekilde zıt olarak bağlarsak öyle bir durumda eksi eksi iteceği için biraz önce sınırda çarpan elektron artık çarpmayacak ve dolayısıyla anota ulaşan sayı azalmış olacaktır. Tabii ki anota ulaşan sayının azalması devredeki akımın da azalması anlamına gelir. Yani zıt eksi potansiyel uyguladığımızda görüldüğü gibi bakın devredeki akım azaldı. Peki bu devredeki akımı azaltarak sıfır yapmak mümkün mü? Tabii ki mümkün. Biz buradaki üreticinin gerilimini daha yüksek değerlere çıkardıkça buradaki tabii anottaki eksiler ve katottaki artılar artacak. Buradaki elektrik alan daha kuvvetlenecek. Elektrik alandaki Elektronlara etki eden kuvvetin şiddeti artacak ve dolayısıyla bu elektronlar artık anota ulaşamayarak şekilde görüldüğü gibi başka yerlere sapmaya, hatta oraya ulaşamadan geri dönmeye başlayacaktır. Dolayısıyla böyle bir durumda devredeki akım kesilmiş olur. Devredeki akımın kesilmesi elektronların artık anota ulaşmaması anlamına gelmektedir. O zaman biz burada gerilimi arttırdıkça, eksi yönde eksi potansiyeli arttırdıkça grafikten de rahatlıkla görebildiğimiz gibi devredeki fotoelektrik akım azalmakta ve öyle ki tam bir değere gerildiğinde akım sıfır olmaktadır. Akımı sıfır yapan gerilim değerine kesme potansiyeli denilmektedir. Bu gerilime gelen üreteç devredeki akımı şekilde görüldüğü gibi sıfırlamış, yani kesmiş olur. Devreye zıt bağlanmış üreteçle ilgili bir sorumuz var, ona bakalım. Katodun ışık enerjisi 2 elektron volt olan bir fotosel tüpü 1 voltluk bir üretece şekilde görüldüğü gibi bağlanmıştır. Tüpün katoduna 5 eV enerjili fotonlar gönderildiğinde katottan sökülen elektronlar anota en çok kaç elektron voltluk kinetik enerjiyi de çarpar denilmiş. Burada da olay oldukça basit. Bu sefer buradaki üreticinin enerji kaybettirdiğini düşüneceğiz. İlk olarak olayımızın ilk bölümünü inceleyelim. 5 elektron voltluk foton buraya çarptığında 2 elektron voltu bağlanma enerjisine harcanacak. Geriye kalan 3 elektron voltuyla buradaki elektron sökülecektir. Buradan sökülen elektron üreteç zıt bağlandığı için 1 voltluk üreteç biraz önce 1 elektron volt kazandırıyordu. Bu durumda şu anda 1 elektron volt kaybettirecektir. Çünkü zıt bağlı. O zaman bu elektron katotla anot arasındaki yolun tamamını aldığında 1 elektron volt buradaki üreteçten dolayı kaybeder ve karşıya 2 elektron voltla çarpar. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Kesme gerilimi ile ilgili sorulmuş sorumuz, yani üreticinin zıt bağlanması ile ilgili sorulmuş 1995 ÖYS'de bir soru var. Bir X fotoseline nü X, Y fotoseline de nü Y frekanslı fotonlar gönderildiğinde bu fotosellerde oluşan fotoelektrik akımlarının kesme gerilimleri birbirine eşit oluyor. Nü X büyük nü Y olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi bu soruyu yapmak için olayı görsel olarak görmek önemli olduğundan şekildeki gibi bir çizim yapalım. Bir X fotoseli var, bir de Y fotoseli var. Bunlara ışınlar düşürülüyor. X'e nü X frekansta, Y'ye de nü Y frekansta ışınlar düşürülmüş. Ve soru bize şunu söylüyor. Fotoelektrik akımların buradan kopan elektronları Elektronların oluşturduğu akımları kesme gerilimleri birbirine eşit oluyor. Eğer kesme gerilimleri birbirine eşitse, yani X'ten kopan elektronları durduran gerilimle Y'den sökülen elektronları durduran gerilim değeri aynıysa bu elektronların kinetik enerjilerinin kesinlikle eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada kopan elektronların her iki devrede de kinetik enerjileri birbirine eşit. İkisini de EK olarak gösterelim. Şimdi Einstein'ın fotoelektrik denklemini yazabiliriz. Bu arada şu bilgiye de dikkat edelim. Soruda bize nü x büyüktür nü y denilmiş. Yani buradaki X fotoseline gönderilen ışınların frekansı daha yüksek. Frekansının daha yüksek olması enerjisinin daha yüksek olması anlamına gelmektedir. Yani nü x ile gösterdiğimiz fotonun enerjisine EX, nü y ile gösterdiğimiz fotonun enerjisine de EY dersek EX EY'den daha büyük. Şimdi X fotoseli için denklemi yazıyorum. Gönderilen fotonun enerjisi EX eşittir. Neye harcandı? Buradaki X'in bağlanma enerjisine E bağlanma X artı kopan elektronların kinetik enerjisine yani EK. Aynı denklemi bir de Y fotoseli için yazalım. EY eşittir gönderilen fotonların enerjisi. Bu neye harcandı? Y metalinin bağlanma enerjisine artı bir de sökülen elektronların kinetik enerjisine. Şimdi denklemimizi incelediğimizde zaten EK'ların yani sökülen elektronların kinetik enerjilerinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Nü x büyük nü y olduğu için EX'in de EY'den büyük olduğunu biliyoruz. O zaman sonucun aynı şeye eşit olması için X'in bağlanma enerjisinin de büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü X'e düşürülen fotonların enerjisi büyük. Yüzeyde de fazla harcamalı ki kinetik enerjisi Y'ninkine eşit olsun ve aynı gerilimle durdurulabiliyor olsun. O zaman sorumuzdan şu yorumu yapabiliriz bize verilenlerden. X'in bağlanma enerjisi Y'nin bağlanma enerjisinden yani eşik enerjisinden daha büyüktür. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Konumuzla ilgili son olarak devredeki fotoelektrik akımının devreye uygulanan potansiyel farka göre değişim grafiği ile ilgili bazı yorumlar var. Bu yorumları yapalım ve konumuzun sonuna gelmiş olalım. İlk olarak örneğin şekildeki gibi bir grafik karşımıza çıksa buradan çıkarmamız gereken sonuçlar ne? Bunu inceleyelim. Burada aynı fotosel lambaya, yani aynı fotosel demek fotokatodunun yüzeyine konulmuş metaller aynı metal, katotla anot arasındaki mesafeler aynı, yüzey alanları aynı, her şeyi özdeş olan iki tane lambamız var. Yalnız biz bu lambalara iki tane farklı ışık demeti gönderiyoruz. M ve N ışık demetleri. Bu ışık demetleri düşürüldüğünde görüldüğü gibi grafikler elde edilmiş. Acaba neden M ve N'nin grafikleri böyle birbirinden farklı çıkmış ve bu farktan faydalanarak ne söyleyebiliriz ona bakalım.
Burada görüldüğü gibi M'nin maksimum akımının değeri N'nin maksimum akımının değerinden daha fazla. Buradan çıkarabileceğimiz sonuç şudur. Demek ki M'nin, yani M ışık demetinin ışık şiddeti, onu gönderen lambanın ışık şiddeti N'yi gönderen lambanın ışık şiddetinden daha büyüktür. Peki nasıl bu yorumu yapabildik? Yani nasıl bunların eşit olup olmamasından hemen ışık şiddetlerinin farklı olduğu yorumunu yaptık. Bunu şu şekilde söylüyoruz. Konumuzun içinde anlatırken maksimum akımı ışık kaynağının şiddetinin etkilediğini söylemiştik. Daha çok foton gönderdiğimiz zaman maksimum akımı değiştirebiliyorduk. O zaman maksimum akımı devreye gönderilen fotonlar etkiliyorsa devreye gönderilen fotonlar da ışık şiddeti anlamına geldiği için biz burada M'nin maksimum akımıyla N'nin maksimum akımının birbirinden farklı olmasından M'nin ışık şiddetinin görüldüğü gibi M için maksimum akım daha yüksekte, daha yukarıdan kesiyor grafiği. M'nin ışık şiddetinin N'nin ışık şiddetinden daha büyük olduğu yorumunu yapabiliriz. Böyle bir grafiğin kesme potansiyel farkına bakarak da M ve N'nin frekansları hakkında yorum yapmak mümkündür. Peki bu yorumu nasıl yapabiliriz? Burada da yine şuna dikkat edelim. Aynı fotosel lambaya gönderilen M ve N ışınlarından bahsediyoruz. O zaman hem M'nin hem de N'nin söktüğü elektronların kinetik enerjileri aynı olmalı ki bunlar aynı gerilimde, aynı kesme gerilimiyle durdurulabiliyor olsun. O zaman yüzeyden aynı enerjili elektronlar söküyorlarsa bu ışınlar yüzeye de aynı enerjiyi, yani bağlanma enerjisi olarak harcadıklarına göre gelme enerjilerinin de aynı olması gerekir. Gelme enerjileri M ve N'nin aynıysa o zaman frekanslarının da zaten aynı olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Frekansları aynıysa bunların dalga boyları da aynıdır, renkleri de aynıdır diyebiliriz. Demek ki böyle bir grafik gördüğümüzde akım potansiyel farkı grafiği şu şekilde bir genelleme yapmak mümkün. Grafikte sağ taraftaki bölgede maksimum akımların eşit olup olmamasından ışınların ışık şiddetlerinin eşit olup olmadığını, kesme potansiyellerinin aynı olup olmamasından da ışınların enerjilerinin frekanslarının aynı olup olmadığını anlamak mümkün. Şimdi buna benzer şekilde ikinci grafiğimize bakarak yorum yapalım. Mesela böyle bir grafik verilseydi bundan nasıl bir yorum çıkarırdık? Yine biraz öncekiyle mantığımız aynı. Artık genellememizi kullanalım. Bir genelleme yapmıştık. Demiştik ki eğer maksimum akımlar, yani grafiğin sağ tarafı aynıysa ışık şiddetleri aynı, farklıysa ışık şiddetleri farklı demiştik. Dikkat edelim, buradaki aynı fotosel lambaya gönderilen MNL ışınlarının üçü içinde maksimum akım değerleri aynı. Maksimum akım değerleri aynıysa o zaman bu ışınları gönderen ışık kaynaklarının ışık şiddetleri birbirlerine eşittir. Yani IM eşit, IN eşit, IL'dir şeklinde ışık şiddetlerinin aynı olduğu yorumunu yapabiliriz. Diğer taraftan buraya bakarak da frekanslarının, yani enerjilerinin aynı olup olmadığını M, N ve L için yorumlayabiliriz. Bakın burada M'nin kopardığını durdurmak için daha büyük bir gerilime ihtiyacımız var. Daha büyük bir eksi gerilime ihtiyacımız var. L'yi durdurmak için ise diğerlerine göre daha düşük bir gerilimle hemen durdurulabiliyor. Aynı fotosel lambaya düşürüldüğünü bu ışınların düşünürsek demek ki M'nin kopardığı elektronlar daha yüksek hızda fırlamış ki onları durdurmak daha zor, daha yüksek gerilim istiyor. Aynı metalden sökerek daha büyük kinetik enerjiyle fırlatıyorsa o zaman M fotonu daha enerjili bir foton olmalıdır. Ona göre sıraladığımızda da nü M yani M fotonunun frekansı N fotonunun frekansından, o da L fotonunun frekansından büyüktür. Ve bunu genellersek de M'nin enerjisi N'nin enerjisinden, onun enerjisi de L'nin enerjisinden büyüktür yorumunu yapabiliriz. Demek ki M, N ve L birbiriyle aynı frekansta olmadığı için aynı renkte ışık ışınları da değillerdir. Tabi dalga boylarına göre de sıralanabilir ama dalga boyuyla ilgili olan sıralama tam tersidir. Yani lambda L büyüktür, lambda N büyüktür, lambda M şeklinde olmalıdır. Dalga boyu büyüdükçe enerji azaldığı için tabii ki sıralama da bu şekilde yapılmalı. Bununla ilgili son olarak da sıradaki örneğimize bakalım. Aynı fotosele K, L, M ışınları ayrı ayrı gönderildiğinde fotoelektrik akımın gerilime bağlı değişim grafiği şekildeki gibi elde edilmiş. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur deniliyor. İlk yargımıza baktığımızda L ve M aynı frekansta ışıklar denilmiş. Frekansın aynı olup olmadığını anlamak için bu tarafa bakmamız, yani grafiğin sol tarafına bakmamız gerekiyordu. Dikkat edelim, L ve M'nin kesme gerilimleri aynı. Kesme gerilimleri aynıysa frekansları aynıdır. Bunlar aynı renkte ışınlardır. Birinci önermemiz doğru. İkinci önermede K ile L'nin ışık şiddetleri aynıdır denilmiş. Işık şiddetini anlamak için grafiğin sağ tarafının aynı olup olmadığına bakıyorduk. Hemen baktığımızda K ile L için maksimum akımın görüldüğü gibi aynı değerde olduğunu görüyoruz. Maksimum akımları aynıysa K ve L'nin ışık şiddetleri de aynıdır. Burada hatta M'nin ışık şiddetinin daha aşağıda kestiği için grafiği K ve L'ye göre daha düşük olduğu yorumunu da yapabiliriz. Son olarak üçüncü önermemize bakalım. Burada da K'nın dalga boyu M'ninkinden büyüktür denilmiş. Dalga boyu, frekans ve enerji ile ilgili yorumu hep buraya bakarak yapıyoruz. Buraya baktığımızda biz K'nın kesme geriliminin L ve M'ye göre daha yukarıda olduğunu, yani daha büyük olduğunu görüyoruz. Kesme gerilimi daha büyükse o zaman K'nın enerjisi daha büyük olmalı ki yüzeyden daha yüksek enerjide fotonlar söküyor olsun. K'nın enerjisi büyükse o zaman frekansı da büyüktür. Ama dalga boyu daha küçüktür. Yani burada K'nın dalga boyu L ve M'den küçük olmalıdır. Ama soru bize M'ninkinden büyüktür dediği için üçüncü önerme yanlış. Buna göre sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.